Evet. Ee, Gülhan'ın da anıları var e, Tuncel abiyle, sevgili Menent Hanım'la e, çok güzel bir butik otelleri vardı şeyde, Kaz Dağları.
Menent Hanım'la aynı şekilde. Çok başı sağ olsun. Kaz Dağları'nda, evet.
Eh, sen anlat biraz, sen konuş.
Orada da çok güzel bir hayatları vardı aslında. Ee, Tuncel Bey o kadar o kadar değerli bir insan ki her yaşta insanla çok rahat anlaşabilen bir insan.
Çok.
Çünkü biz onunla tanıştığımızda benim oğlum daha ufaktı. Onunla nasıl güzel arkadaşlık kurdu, nasıl güzel sohbet ettiler, film izlediler, köpeğiyle beraber yürüyüşlere çıktık.
Çok insan, insan tarafı çok yüksek bir insan.
Ee, ben bir ekmek yapmaktan bahsettim. Ne lazım? Sabahın altısında gitti. Kaz Dağları'ndan şeye indi, o Havran tarafına indi. Sabahın altısında bana fırından hazır ekmek hamuru almış getirdi. Ben de onlar için kahvaltıya şey yaptım. Bu hani Adana'nın, Antakya'nın acılı biberli ekmeği vardır.
Evet.
Onu pişirdim beraber, hatta kontrol ettik fırının başına. O kadar güzel üç dört gün geçirdik ki orada beraber. Hakikaten sohbetine doyamadan ayrıldık. Sonrasında yine görüştük. Ee, hakikaten inan, inanamıyorum, gerçekten inanamıyorum.
Ben, ben, ben yalandır diyorum.
Çarşamba günü akşam konuştuk evde.
Twitter'da yalan haber çıkıyor bu ölümlerle ilgili, hani pek çok şey oluyor.
Aynen.
Aman diyorum ona bakmayalım. Arkadaşlarımı aradım haber merkezleri veriyor mu diye.
Gerçek mi? Toprağı bol olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Hakikaten her anlamda e, sanat dünyasında çok emeği geçmiş bir insan. Gerçekten herkesin çok sevdiği, son yıllarda dizilerde daha çok tanıma imkanı oldu.
Çok.
Tabii biz daha eski tiyatrocu ve sinema filmlerinden de biliyoruz. Amerika'da bile yıllarca biliyorsunuz oyunculuk yaptı.
Ee, çok kıymetli, çok değerli bir sanatçıydı.
Çok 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 yani
Tabii son yıllarda televizyonlarda yaptığı çok kıymetli işler var.
evet.
Gerçekten damgasını vurdu. Ee, tiyatroda birlikte çok çalıştık. Benim oğlum onun ve çocuklarım onun elinde büyüdü. Hepsi çok sayar severler gerçekten. Hakikaten dediğin çok doğru. Çocukla çocuk olabilen e, veya ne bileyim yüzünde bir şey asık.
Evet.
Gel kız buraya, senin ne derdin var? Söyle bakayım, otur bakayım, anlat şurada bana derdin.
Otur bakayım, anlat bakayım şuraya. Evet, dokunur, dinler.
Aynen. Ee, yani hemen alır. Çok antenli bir insandı.
Hemen. Çok, çok, çok.
Allah rahmet eylesin demek bile e, dilim varmıyor.
Dili varmıyor insanın. Gerçekten. Ne kadar zor. Sizin için daha zor şimdi program yapmak.
Ay şu anda yani daha yani şey yapamadım. Bunu hiçbir şekilde daha kabul etmiş değilim şu anda. Dilim söylese de gönlüm söylemiyor. Ee,
<laughs> Ömrü bu kadarmış diyelim. Ömür bir yerde bitecek biliyoruz ama öyle rahatlatacağız kendimizi.
onu söyledim içeride arkadaşlarıma. Yani o son geldi mi? O vakit geldi mi?
Yapacak hiçbir şey. Evet. Tamam.
Bu hepimiz için böyle. Hepimiz için böyle.
Doğru.
Ee, bugün bizi affedersiniz biraz hani
Böyle bir şeye denk geldik.
Ee, yani çok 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 üzüldüm.
Öyle.
Gerçekten çok üzüldüm. Sizlerin de çok üzüldüğünü biliyorum. Ee, ama programımızı devam ettireceğiz.
Doğru.
Biz yapacağız. Tuncel abi de böyle isterdi. Ee, o yanında bir şey olsa hayır program, oyun, sahne devam edecek derdi.
Olacak. İş beklemez derdi.
Eski, şimdilerde bu değişti ama e, eski oyuncular biz böyle gördük. Onlardan da böyle gördük. Her ne olursa olsun oyun devam edecek. Yani bu program devam edecek. Ondan sonra biz çıktığımızda acılarımızla baş başa kalacağız.
Çok oyuncu vardır biliyorsunuz.
Evet.
Tiyatroya gidersiniz, hiçbir şey biz izleyici olarak izleriz, güleriz, işte eğleniriz, çıkarız. Halbuki belki o, o gün annesini kaybetmiştir, babasını kaybetmiştir, eşini kaybetmiştir ama sahneye çıkıp o onun da çünkü işi ve görevi yapmak zorunda.
Çok. Evet. Gülhan neler yapıyoruz bugün bir toparlayalım, e, yapalım.
Aa, bugün evet şimdi mutfakta e, ilk önce ben e, mısır ekmeğiyle başlamak istiyorum Derya Hanım ki fırın ısındı, onu önden atalım pişmeye başlasın diye. E, mısır unu ve beyaz un karışık kullanacağım ama sadece mısır unu kullanarak ya da mısır ununu kepekli unla, tam buğday unuyla, biraz belki çavdar unuyla karıştırarak da kullanmak mümkün. Kara lahanayı bu bol bulduk ama birdenbire dün bulamadık. Ee, kara lahanalı yapacaktım aslında ama dereotu ve pazı da çok yakışıyor. Değiştirebilirler içerisine.
Aslında onlar birbiriyle böyle kardeş, arkadaş.
Kardeş aynı şekilde ama tabii mısır unuyla e, kara lahananın aynı yöreye özgü olmasından dolayı da ayrı bir yakışıklığı vardır birbirine.
E,
Lezzet olarak da tamamlar. Şimdi bu çok kolay. Hemen burada birleştirip hamuru yapıyorum. Daha sonra da fırına atacağız. Bir su bardağı normal un kullanıyorum. Hamurunu böyle tutsun diye. İki su bardağı mısır unu kullanıyorum.
mısır unumuzun da rengi çok güzelmiş.
Çok güzel. Aynen. Ee, içerisine iki su bardağı süt ilave ediyoruz. Ölçerek koydukları için Nebiye ve Nur güvenerek kullanıyorum.
Evet.
Yarım su bardağı ayçiçek yağı ya da mısır özü yağı, sıvı yağımız var. Ee, ve şöyle yarım su bardağı kadar da tereyağını erittim, ılındı. Bakın şimdi yağ kısmını alıyorum, dibindeki yoğurt kısmını bırakacağım. Yoğurdu çok kaçmasın diye, bakın yoğurdu dibinde kaldı. Hamurun üzerinde ayrı bir şey oluşturmasın, çok daha rengi güzel olsun, altın sarısı olsun diye. Ee, bir paket karbonatımız var.
Karbonat koyuyorsun.
Evet, karbonat koyuyorum. Kabartma tozu değil. Neden onu da söyleyeyim. Şimdi karbonat daha güçlü bir kabartıcı. Aynı zamanda hafiften kıtırlık verir. Ee, mısır unu da sert bir undur. Onun için ona güçlü bir kabartıcı lazım. O nedenle e, içerisinde karbonat kullanıyorum. Biraz karabiber seviyorsanız içine başka baharatlar da eklemeniz mümkün. Çok hafif acı pul biber yakıştığı için. Ve yarım demet kıyılmış taze dereotu ya da üç yaprak haşlanıp ince doğranmış kara lahana ekleyip güzelce hamuru karıştırıyoruz. Hafiften sıvı bir hamur oluyor. Kek hamuru kıvamında.
Ve buna birazcık da tuz ilave edeceğim. Tuzunu unutmayalım. Sonra yağlanmış tepsiye boşaltıp ben şöyle bir kare tepsi kullanacağım. Onun için yağlayıp hamurumuzu yüz seksen derecede pişiriyoruz.
Çok güzel bir şey oldu. Ellerine sağlık Gülhancığım.
Kahvaltıda, çayın yanında, yemekle beraber afiyet olsun herkese.
Evet. Ya gerçekten ayaklarımın, hani dizlerimin bağı çözdü. Çok titriyorum.
Titriyorsunuz ama ben farkındayım.
Çok titredim gerçekten.
Titriyorsunuz.
Ee, hala inanmak istemiyorum. Gülhancığım.
Şahane bu renkli danteller tam on ikiden vurdu.
Fikir, fikir vermedi mi?
<laughs> Şahane.
Yok mu evde?
Hep sakız gibi onları bembeyaz yıkayıp bilme. Hani şimdi var bir sürü çıkarmıyoruz ortaya.
Bir de sandık lekesi olur bu.
Aynen leke oluyor ve o lekeler çıkmıyor.
E, yani biz onları e, şeyde saklarız sandıkta.
Evet.
Faruk sen bilmezsin e, bunları. Bu beyaz danteller leke olur.
Sandık olmasa da baza içi. Evet.
Kendi kendine.
Sanki çay dökülmüş gibi.
Hiçbir şekilde ne e, çamaşır beyazlatıcı, ay bir şey çıkacak lazım.
Hiçbir şey,
Ay, şey, o yapar yani hiç açılmaz. Yıkarsın hiçbir şey olmaz.
hiçbir deterjanla çıkmaz.
Deterjanla da çıkmaz.
Şu o çay lekesi gibi durur. Şimdi onları biz güzelce o boyadan alıyoruz.
Boyayacağız. O boyadan alıyoruz, boyuyoruz, birleştiriyoruz.
<laughs> Birleştiriyoruz. Aynen öyle.
Nefis bir örtü.
Hemen bir masa örtüsü yapacağım.
Peki bunun üstünde böyle beyaz tabaklar.
Kesin yani. Aa, şahane durur. Nasıl şık bir sofra.
Ne yemeği güzel gider buna, ben bir de onu düşünürüm.
Aa, her türlü yemek güzel gider o masanın üstünde.
Ne? Ay, çok karışık olmamalı yemek.
<laughs> Yemekler daha sade.
Sade şeyler.
Mesela bir mantı böyle yoğurtlu filan.
Mantı.
Çok güzel olur beyaz.
Güzel, renk uyumu olacak.
Aynen öyle.
Bir de yeşil salata.
Tabii yeşil salata aynen.
Mantının yanına yeşil salata olmaz ama.
Olur. O turşu koyarız.
Patates salata, turşu, patates salatası.
Turşu olur. Patates salatası olur.
Güzel. Evet, e, Gülhancığım ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi Elazığ köftesi yapacağım. Yassı köfte. Bunu hep merak ederdim. Ee, bir dönem yapmıştım ama dün özellikle gelmeden önce bir daha denedim. Evdekiler bayıldı. Ee, bir buçuk su bardağı ince bulgur, e, dört yüz gram kadar, beş yüz gram kadar da orta yağlı köftelik kıyma. Bir araya koyuyoruz. Hiç bulgur ıslatmadan. Ee, burada da bir şöyle irice kuru soğan e, ve yarım demet maydanoz var. İkisi birlikte ince kıyılmış mümkünse. O mutfakta robottan geçirirken içine hatta bulguru da koyabilirsiniz. Karabiber birazcık koyuyorum. Ee, biraz tuz.
Aa, Gülhan bu harika bir fikir.
Şimdi
Hafta sonu için e, bunu yapabilirsiniz. Kıyma ne kadar kullandın? Yarım dört yüz gram kıyma.
dört yüz gram. dört yüz gram kıyma.
Aman çok iyi.
Şimdi içine biber salçasını ben koyuyorum renk versin diye. Aslında tarifinde salça sadece pişme suyunda var. Bu öyle bir köfte ki hem haşlayarak yiyebilirsiniz, hem haşladıktan sonra yumurtaya una bulayıp kızartarak yiyebilirsiniz. Ben buna kendimce şöyle bir şey de geliştirdim. Haşladıktan sonra üzerine ekşili sumaklı maydanozlu bir sos yapıp dökebilirler. Sarımsaklı yoğurtla şahane oldu, dün denedik. Sarımsaklı yoğurtla servis yapabilirler. Şekli güzel.
Ne köfte? Elazığ köfte.
Elazığ köftesi yassı köfte diye geçiyor.
Ondan sonra yöreye özgü, kıyması az, bulguru çok bir köfte. Hani bulgur köfteleri
Bulgurun oranını bir kere daha söyleyelim. Bir muhallebi çanağı.
çiğ köfte şey gibi bir, su, bir buçuk su bardağı ince bulgur, kısır yaptığımız bulgurdan dört yüz gram orta yağlı kıyma.
Evet. Hemen yapıyorum.
Ve kıyılmış, incecik kıyılmış kuru soğanla incecik kıyılmış maydanoz, tuz, karabiber.
Aa, sen kendini özlettin, böyle güzel şeylerle geldin bugün.
Şimdi biz <laughs> Valla ben de sizi çok özledim.
Ee, gerçekten.
Burayı çok, bütün ekibi çok özledim. Hep haberleştik.
Ve çok iyi ve çok formda görünüyorsun ayrıca.
Hep teşekkür ederim.
Çok iyi gördüm seni.
Sağ olun. İyi bir yaz geçirdim. İnşallah bundan sonra hep böyle geçsin istiyorum. Hiç dinlenememiştim.
İnşallah.
Dinlenmek herkese iyi geliyor.
E, çok, çok.
Hiç kimse kendini fazla yormasın. Sağlığınız gidiyor sonra hanımlar. Ben de çok fazla canı tez bir insanım.
Evet.
Doktorum yavaş dedi biraz.
Yavaş ol dedi.
Biraz, biraz yavaş dedi. Çok koşma, her şeyi aynı anda yapıp bitirmeye çalışma.
Senin doktor bir de bana söylese onu.
Bir <laughs>
Evet. Ee, harika bir köfte. Yumurta kıracak mısın içine?
Şekillendirme ve pişirmeyi göstereceğim. Bir yumurta beyazı biraz yoğurduktan sonra ekleyeceğim tutsun diye.
Bir yumurta beyazı da var.
Evet, biraz yoğurmam lazım.
Unutmayalım. Evet Gülhan. Sen başımızın tacısın her zaman.
Şükür kavuştuk. <laughs> Ay estağfurullah, ne demek, ne demek.
Şükür kavuşturana.
Teşekkür ederim.
Köftesi ve ekmeği bugün Gülhan'ın olay. Olay. Çok teşekkür ediyorum.
Yapın.